Rasim abi, Ece Üner gözaltına alındı. Senin parmağın var mı bu işte?
Gözaltına alınmadı bir kere. Sen de şimdi hemen o kimi siteler yazmış da. Şimdi ben inceledim. Bir kere Ece Üner tutuklanmaz. Öyle tutuklanma diye bir ihtimal sıfır. Kocası birazdan birkaç <laughs> saat sonra Tayyip Erdoğan borazanlığı yapan ana haberi sunacak. Şimdi kocası Tayyip Erdoğan borazanlığı yaparken karısı hapiste olmazsa da kocası hala o ana haberi sunarsa da onursuz demektir yani. Bana tuhaf geliyor. Öyle bir ihtimal bence yok. Gözaltı değil. Şimdi ben baktım biraz öğrendim. Bu Ece Üner, bu arada Ece Üner'i de kurtarmak istiyorum. Buradan savcılarımıza da sesleniyorum serbest bırakmaları. Niye? Şimdi bu ben baktım. Savcılar o FETÖ artık operasyon çocukları falan filan demiş bu kendince. Kendilerine söylendiğini zannediyorlar. Zaten ifadede söyler diye tahmin ediyorum. O İsmail Saymaz, Maymaz onlara bakmıyor. Şimdi İsmail Saymaz'a en çok ben sahip çıktım. İsmail Saymaz'ın tutuklanmaması için ne kadar uğraştım İsmail Saymaz biliyor. Hala da uğraşıyorum. Tutuklanmamasını inşallah sağlayabiliriz. Orada bana olan kiniyle operasyon çocuğu diye bana söylüyor nefretinden. Tabii konunun benimle ilgisi yok. Ama o konuyu düşünmüyor. Şu an kafası tamamen benle dolu olduğu için o ona söylüyor psikolojik analiz yaptığımda. Savcılar da kendilerine operasyon çocuğu OÇ dediğini zannediyor ve kamu görevlisine hakaretten Ece Üner'in mevcutlu olarak ifadeye çağrılması söz konusu. İfadeyi verir. Tutuklanma ihtimali bence yok. Bırakılır. Savcılara sesleniyorum. Bu aslında beni kasteden, kafayı benle orada benim söylediğim gerçek olduğu için bozmuş bir kızcağız. Bırakın. Böyle nezarethanede falan bir gün bile kalamaz bu. Orada kriz mriz geçirir. Bunlar böyle mücadele geleneğinden gelen insanlar değil. Bunlar yolunda A.Ş. O yüzden bırakın. Kocası gitsin Tayyip Erdoğan borazanlığı yapsın. Bu gitsin Tayyip Erdoğan karşıtlığı yapsın. Yürüsünler. Türkiye'de bunu hak ediyor zaten. Muhalefet de bunu hak ediyor. İktidar da bunu hak ediyor. Böyle Türkiye yolunda A.Ş. gitsin. Sizi kastetmedi sevgili kamu görevlileri bu Ece Üner denen kızımız. Beni kastetti. Rahat olun. Serbest bırakın.